Hepsiburada, Hepsiexpress.
Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis bir tatlı tarifim var. Çayın, kahvenin yanına rahatlıkla hazırlayabileceğiniz, tadı gerçek cheesecake'i aratmayan limonlu cheesecake topları. Dilerseniz çok uzatmadan hemen bu nefis tatlının yapılışına geçelim. Öncelikle uygun bir kaba suyunu süzdüğümüz üç yüz altmış gram labne peynirini alalım. Ardından bir su bardağı Hindistan cevizi, bir adet limon kabuğu rendesi, üç yemek kaşığı pudra şekeri ve iki yemek kaşığı limon suyunu ekleyelim. Tüm malzemeyi güzelce karıştıralım. Tüm malzemeleri karıştırdıktan sonra bir miktar daha Hindistan cevizi ekleyerek kıvamını ayarlayalım. Ben bu tarifte toplamda iki su bardağı Hindistan cevizi kullandım. Kullanacağınız labne peynirinin kıvamına göre bu miktar değişebilir. Küçük bir püf noktası da eklemek istiyorum. Peyniri tabanına peçete yerleştirdiğiniz bir süzgeçte bekleterek fazla suyunun süzülmesini sağlayabilirsiniz. Hazırladığımız karışımın üzerine streç film ile kapatarak buzdolabında yaklaşık bir iki saat dinlendirelim. Sürenin sonunda buzdolabından aldığımız harçtan dondurma kaşığı ile parçalar kopararak elimizle yuvarlak hale getirelim. Daha önceden rondodan geçirdiğimiz yarım paket yulaflı bisküviye bulayarak servis tabağına yerleştirelim. Dilerseniz klasik cheesecake sunumu ile de yapabilirsiniz. Bisküvi tabanını hazırladığınız kalıbın üzerine cheesecake karışımını yayarak servis edebilirsiniz. Tercih size kalmış. Tüm harç bitinceye kadar bu şekilde toplarımızı hazırlamaya devam edelim. Bu nefis cheesecake'leri frambuaz, çilek gibi mevsim meyveleriyle de hazırlayabilirsiniz. Meyveleri küçük küçük doğrayarak karışıma ilave etmeniz yeterli olacaktır. Yapılışı gördüğünüz gibi son derece kolay olan limonlu cheesecake toplarımız servise hazır. Çay saatlerinin vazgeçilmezi olacak kolayca hazırlayabileceğiniz bu lezzetli tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Limonlu cheesecake topları için gereken tüm malzemeleri Hepsiexpress'ten alabilirsiniz. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Umarım tarifi beğenmişsinizdir ve sizler de denersiniz. Yorumlarınızı her zaman bekliyor olacağım.